Az önce dinlediniz. Bakan Fatih Dönmez, Karadeniz'de bulunan rezervin halkın cebine indirim olarak yansıyacağını söyledi ki beklenen de buydu zaten. Herkeste büyük bir gurur ve sevinç var dünden bu yana ama muhalefet cephesinde dikkat çeken bir sessizlik hakim. Aslında parti sözcüleri dün mutluluklarını ifade etmişlerdi ama CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu hala sessizliğini koruyor. Genel Sekreter Selin Sayek Böke ise kendisi için acaba hangi ülkenin vekili dedirtecek bir cümle kurdu.
Böylesi yatırımların faydası ekonomik olarak halka yansımayacak.
Sadece Türkiye değil, tüm dünya Karadeniz gazını konuşuyor. Ama ilginçtir, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sessizliğini koruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjde açıklaması öncesinde CHP adına çiçeği burnunda Genel Sekreter Selin Sayek Böke konuştu.
Diyelim ki var bu kaynak. Umuyorum ki vardır. Varsa o kaynak, o kaynak Türkiye'ye kalkınma getirir mi sorusunun yanıtı hayır olduğu için endişeliyiz zaten.
Müjde açıklandıktan sonra ise CHP Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın enerji yönetimine teşekkür etti.
Bugün itibariyle geldiğimiz noktada bu rezervlerden bir tanesini bulduğumuzdan mutluyum. Daha çok rezervlerimiz var.
Fakat sonra parti bir anda sessizliğe büründü. Nedeni çok geçmeden anlaşıldı. Kemal Kılıçdaroğlu konuşmayın talimatı vermişti.
Varsın onlar.
CHP'nin meclis grubu tüm milletvekillerine açıklamalar hakkında konuşmayın diye mesaj gönderdi. Kılıçdaroğlu sadece milletvekillerine konuşmayın talimatı vermekte kalmadı. Kendisi de bir değerlendirme yapmadı. Oysa ittifak ortağı Meral Akşener Çorum'da kameralar karşısındaydı.
Gaz bulundu, gazın Türkiye'ye getireceği fayda gibi her konuda elbette çok memnun oluruz. Ben bütün arkadaşlarımız, partiyi temsil eden bütün arkadaşlarımız bu konuyu kutladılar.
Akşener tüm partililer kutladı dedi ama İYİ Parti Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır'dan ilginç bir yorum geldi. Sosyal medya hesabında doğalgaz rezervinin bulunduğuna inanmadığı paylaşımını yaptı.